Travestilik tek bir cinse özgü değildir. Erkek giysisi giyen kadın travestiler de vardır. Birçok heteroseksüel erkek transseksüellerle birlikte olmakta ve heteroseksüel olarak yaşamaya devam etmektedir. Bireyin tercih ettiği cinsel davranışın onun cinsiyet kimliğini belirlemek gibi bir niteliği yoktur. Üstelik sanıldığının aksine anal seksin heteroseksüel çiftler arasında da yaygın olduğu söylenebilir. Cinsel yönelimin doğası bilim dünyası tarafından henüz tam olarak anlaşılmış değildir. Genel kabul, kişinin cinsel yönelimi ne olursa olsun bunun bir seçim ya da tercih olmadığıdır. Kimin kimden hoşlanacağı ya da kimi çekici bulacağı doğal bir seçilimin ürünü olarak gelişmektedir. Üstelik bu kadar eşitsiz kurgulanan bir sistemde bireylerin gizli ya da aleni olsun cinsel yönelimlerine uygun yaşantı sürmelerini tercih olarak değerlendirmek de pek gerçekçi değildir. Sağlıklı türden ilişkiler, alma-verme dengesinin sağlanabildiği, karşılıklı saygının olduğu bir konjektürde mümkündür. Toplum tarafından sırf olduğu şey olduğu ve olduğu hali toplumsal normlarla uyumlu olmadığı için devamlı toplum dışına itilen kişilerden, topluma uyum sağlayacak şekilde cinsel ifade, giyim ya da davranış sergilemesini beklemek tek taraflı ve bencilce bir yaklaşım olur. Üstelik LGBTİ artıların kendini keşif ve kabul süreci heteronormatif ve heteroseksist bir dünyada oldukça zorlayıcı aşamalar içerdiğinden bunun dışarı yansıması da her an toplumun diğer kesimlerinin uyum kriterlerini karşılamayabilmektedir. Kendin olabilmek anarşi değil, adalet ve varoluş mücadelesini yansıtır. Türkiye'nin büyümesini üreme üzerinden değerlendiren bu miti Türkiye'de nüfus artış oranlarını takip etmeye davet ediyorum. Türkiye'nin genç nüfus azlığı gibi bir problemi olmaya dursun, LGBT artı olmanın çocuk sahibi olmanın önünde bir engel olmadığını da belirtmek isterim. Her ne kadar ülkemizde LGBTİ artıların evlenebilmesi ya da hemcins partnerler olarak çocuk sahibi olmaları yasal olarak mümkün olmasa da yurt dışında bunun birçok örneği bulunmaktadır. Daha önce de belirttiğim gibi cinsel yönelim ya da cinsiyet kimliği teşvikle arttırılabilecek unsurlar değildir.
Bununla birlikte Anadolu toprakları ve yakın çevresinde çok eski yıllardan beri non-trans ve heteroseksüel olmayan kişi, grup ya da oluşumlara rastlanmaktadır. Örneğin tarihte bilinen ilk kadın şairlerden olan Safo, yaşamının çoğunu Midilli Adası'nda evlenmemiş kadınlar için kurduğu bir okulda geçirmiş ve her iki cinsiyete karşı da aşk şiirleri yazmıştır. LGBT artıların geçmiş yüzyıla nazaran daha fazla görünür olması, örgütlenme ve hak mücadelesinin batıda başlaması ve adalet alanına temel hak ve özgürlükler çerçevesinde yansımasıyla mümkün olmuştur. LGBT artıların batıdan özendikleri kendi varoluşları değil, non-trans ve heteroseksüel bireylere tanınan özgürlüklere eşit ve adaletli şekilde sahip bir yaşam sürdürebilme ihtimalidir.